Önümüzdeki sezon, yani yeni başlayacak sezon bittikten sonra, hatta bitmeden bir saat önce oyuna gelecek. Supercell resmi olarak bunun çıkış tarihini bize verdi ama ne zaman geleceğini ben unuttum. Şu an o ekranı da kapatmış durumdayım ve Clancy gizemli bir savaşçı, yüksek hasar bir savaşçı. Ben Berry'yi tanıttım sneak peek'lerde, Clancy'yi de tanıttım ama şöyle Clancy'yi en ince detayına kadar sizlerle beraber bir inceleyelim. Clancy oyuna Risk Sever Clancy isminde bir kostümle geliyor arkadaşlar. Önünde bakın, bunun önünde şöyle gördüğünüz üzere bak burada rozetleri var. Değişti, gördünüz mü bilmiyorum. Bak şu an 3 oldu. Şu önündeki ne diyorlardı buna ya? Bir dakika, bunun adını neydi abi? Clancy öndeki konu şeklinde aşama aşama gidiyor ya. İşte bir tane künye. Bak önünde künyeler 3 oldu. Zaten bu onun 3 aşama olduğunu gösteriyor. Şöyle bak kostüm değişti. Bak bir tane künye var. Önünde dönünce 3'e döndü. Yani aşamalı halini gösteriyor. Normalde Clancy ilk dokunduğumda farklı bir karakter. Bak şimdi tipi böyle dönünce daha farklı bir karaktere dönüyor. İşte bu aşama aşama hallerini gösteriyor. Şuradan da risk severde de bu şekilde görünüyor. Dönüyor. 3 künye. Yani bu son aşamalı hali olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle ustalık bölümüne bir bakalım. Yani ustalık ödülleri bu şekilde kabuğuna çekilmiş isimli bir ünvanı var arkadaşlar. Bunun şöyle bir bakalım nasılmış? Baloncuk birinci aşama, ikinci aşama ve üçüncü aşama künyeleri birinci künye, ikinci künye ve üçüncü künye olmak üzere değişiyor arkadaşlar. Peki süperi birinci künyede nasıl? Önünde koni şeklinde bir alana boyu topu. Ha bak bunun şeylerini iyice bir görelim abi biz oyunda. Yani birinci aşamadaki süperindeki atışına bakacağız. Onların bir hasarlarını bir hesaplayalım biz sizlerle beraber. Şu an ben yıldız gücümden dolayı böyle birinci künye olarak gittim ama ya abi bu hemen dolduracak ki bunu. Tamam şöyle gelelim. Hemen ultisiyle bak buradan bu şekilde bir atışı var abi bunun. Bu şekilde ama hasarı da öyle. Şu an ikinci künyeyi aldı. Önünde gördüğünüz üzere ikinci künyesini geçti. Şöyle bir daha bir bakalım. Abi bunun hasarı ne olacak? Mesela yakından şöyle 2400 2400 vuruyor. Künyesi arttı. 3 künye oldu. Bakın önüne 3 künye birden geldi. Tipi değişti. 3. künyede hasarı 3600 oluyor. Oğlum sen nasıl bir savaşçısın be kardeşim? Hakikaten sen nasıl bir savaşçısın? Yani işte burada gördüğünüz gibi şöyle hareket hızı, menzili uzun, doldurma hızı gerçekten çok yavaş. Yani hem avantaj sağlıyor hem de çok yavaş. 1600 hasarı var. 16 çarpı 1200 normal, bu birinci aşamaya göre mi 16 çarpı 1200? Sanıyorum bu birinci aşamaya göre 16 çarpı 1200 hasar veriyor. Şöyle hemen direkt bir gidelim abicim. Ultimiz de zaten hazır şekilde. Bakalım bir nasıl olacak. Şöyle atışları bu şekilde abi. İlk künyede olduğumuz için 16 tane 1200 mü vuruyor? 2400 vurdu hocam bu. Ha direkt şeyi doldurdu künye atladığı için. Baksana abi çok çabuk bir şekilde buradaki robotu direkt eritiyor.
Şuna bak abi, şuna inanılmaz ya. Saniye başına hasarı 16.000'i mi gördü? 16.000'i gördü. Bir daha bakacağız abi saniye başı hasarına. 24'ü gördü. 24'ü gördü. Şu an kaçı gördü abi? 13, 15. Şu an biraz daha. Bak şu an robotun canı yüksekken daha fazlayı gördü. İlk başta kaç görecek? Bir bakalım şuradan. 25'i gördüm abi. 25'in üzerinde gördüm hatta. Onu da söyleyeyim size. Gerçekten inanılmaz bir karakter. Şöyle bir dakika. Bir birebir VS'de nasıl gidecek abi burada? Genel kostümlerden biri. Şu normal halini bir alalım. Şuradan bir dostluk savaşına girelim. Dostluk savaşından da şuradan direkt yine bir boyaya girmeyelim abi. Boyaya girmeden şöyle aslında savaş topunda birebir VS mi yapsak? Şöyle 5'e 5 savaş topunda birebir Clancy ile bir girelim, bir görelim bakalım nasıl olacakmış bu. Karşımda Bonnie var. Ben de şu an birinci seviyeyim. Normalde Bonnie birinci seviyede bir Clancy'yi harcaması gerekiyor. Bakalım harcayabilecek mi? Ben hemen şuna bir basayım. Ben niye buna bastım? Bu ne işe yarıyordu onu da bilmiyordum ama Bonnie nereye gittim be, kurban olayım. Kaleci ay arkadaş ya sen de. Şuradan 1, şuradan 2, şuradan 3. Yani bir tık zaten ilk halimde o beni öldürdü. Öldürdü ama birazdan var ya Bonnie, seni mahvedeceğim kardeşim benim. Sana o golü attırmayacağım ben. Hop Bonnie de geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bonnie Bonnie Bonnie. Hop Bonnie. Böyle işte. Ultili bir Clancy. Yani bot olmasa tabii ki o golü çok rahat atacaktı ama ben şöyle gel be hocam sen gel gel gel. Bonnie. Bonnie üstüme mi atlayacağım Bonnie? Vallahi atladım. Eyvah Bonnie. Yapma Bonnie. Şöyle hemen işte böyle. Hemen bir tane daha şey doldurursam gayet güzel olacak benim için. Gel Bonnie. Gel Bonnie. Mia'cığım bir dakika durur musun? Tamam geliyorum. Geliyorum. Geliyorum hemen bekle canım benim. Şöyle. Evet şöyle üçlü. Üçlü atışa. Mia'cığım birazdan geliyorum abicim. Şu an videodayım. Lütfen beni rahatsız etmezsen sevinirim. Evet şu şekilde hızlıca. Evet üçlümüz geldi. Şöyle hop. Sen bana ben sana bakıyoruz. Ne olacak? Hocam sen şöyle uçtun gittin. Yani bilmiyorum, gerçekten güzel bir karakter. Oynaması zor bir karakter olabilir belki ama benim bayağı bir hoşuma gitti açıkçası. Böyle kaçarken hocam böyle sağdan soldan rastgele ama çok hasar aldım ya. Hop hop o da gitti. İşte bu şekilde Clancy vurdu top ağlarda. Evet bu şekilde bir karakterimiz. Şöyle yıldız güçleri ve aksesuarlarını tekrar tanıyalım sizlerle. Clancy'nin yıldız güçlerine bakalım. Clancy maçlara 3 künye ile başlar. Tabii ki bu direkt 3 künye olarak değil arkadaşlar. Az önce girdiğim gibi birazını dolduruyor. Yine birinci aşamada başlıyorsun ama Birinci aşamanın 3 şeyini doldurmuş oluyor. Yani sen 3 atış hakkı vermiş gibi giriyorsun. Sıradaki yıldız gücü de bir düşmanı yok ettiğinde cephanesinin tamamını doldurur ki bence bu Clancy'ye daha fazla bir avantaj sağlar diye düşünüyorum. Az önce ne olduğunu anlayamadığım 5 saniye boyunca iki kat künye, rakibe vurduğum zaman daha fazla dolduruyor ki bu oldukça avantajlı. Yani taktiksel geri çekilmeye göre bence Clancy'yi bu şekilde kullanmak daha mantıklı. Yani birincisi bunu kullanıp ikincisi sıradakini kullanarak yani bence daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Hatta şöyle yine sizlerle beraber girelim Clancy ile beraber. Nasıl olacak? İkinci yıldız gücümüzü mü aldık? Evet, ikinci yıldız gücü ve birinci aksesuarı Buzz var karşımızda. Şöyle bir Clancy. Bakalım Buzz'a karşı neler yapacağız. Direkt bak 0 künyeyle başladım. Şunu bir alalım hocam. Şu şuradan bir gitsin. Buzz'dan uzak dursun. Şöyle Allah cezanı vermesin. Yanlış yere attık. Buzz nerede? O da mı kalede geziyor? Abicim bot olduğunu zaten bu kadar da belli etmezsin be kardeşim. Buzz beni bilmiyorum ya. Ulti multiyi doldurursa her türlü bak şuna bir basalım. Lan gelsene buraya bir tane vurayım da bari hızlı hızlı kasalım be. Tamam şöyle bunu aldık. Bak Buzz'ı şu şekilde hızlı hızlı öldürürsem bir tane hemen ultim çabucak, yani mermilerim çabucak doldu. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir karakter ya. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Berry mi Clancy mi diye sorarsanız bence net şekilde Clancy. Dediğim gibi yeni sezonumuz başlayacak. Yeni sezon başladıktan sonra şöyle dur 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 dur. Gel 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 gel. Oo vallahi hem ultisini kullandırdım hem de öldürmüş oldum bu şekilde ve top ağlarda gol. Yani dediğim gibi yeni sezona başlayacağız. Yeni sezonumuz bitmeden bir saat önce falan da gelecek bir karakter. Şöyle hızlıca dolduralım hocam. Hop erittik erittik erittik. Güzel. Yani ultiye de baksana şöyle. Ulti ulti ulti. Ultiye bak, böyle 5'e 5 modda yine iş yapacak bir karakter diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık siz ne düşünüyorsunuz? Tabii ki sizin düşünceleriniz de oldukça önemli. Ama Berry'yi oynayıp da Berry'yi sevenler de illaki olmuştur. Abi bu çaprazlama atış çok iyi bence. Bu çaprazlama atış her türlü bir şöyle girsin abicim ve maç bitti. Bu şekilde bir durumumuz var. Gördüğünüz üzere kazanma animasyonumuzda. Bu şekilde bir de sizlerle kaybetme animasyonunu görelim Clancy'nin. Hemen şöyle beni bir öldürün abicim. Bir kaybetme animasyonunu da görelim. Clancy'nin kaybetme animasyonunu. Gel abicim gel Max. Max. Öldür hocam. Öldür. Ben de sana vuracağım. Sen de bana vur. Ve öldük. Evet şöyle bir bakalım. Kaybetme animasyonumuz. Şöyle bir... Ya bir şey söyleyeceğim. Son zamanlarda hem karakterlerin hem kostümlerin kaybetme animasyonları çok sade kalıyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum ama o yüzden ben sneak peek'lerde de göstermedim yani. Kaybetme animasyonumuz da bu şekilde görünüyor. Diğer videolarda görüşene kadar bu tarz videolar için like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.